Uyarıda bulunuyor. Duruş bozukluğu nasıl önlenir, omur sağlığı nasıl korunur? Dilerseniz uzmanından yanıtları dinleyelim.
İnternet ve sosyal medya kullanımının artması, uzaktan eğitimle ekran önünde hareketsiz geçirilen saatler, çocuklarda duruş bozukluğunun iki büyük sebebi.
Eklemde küçük bir ağrıyla başlayan şikayet kısa sürede vücuda yayılıyor. İhmal edildiğinde ise kronikleşiyor. Koronavirüs gölgesinde geçen son bir yılda duruş bozukluklarından kaynaklı eklem ağrılarına bağlı şikayetler arttı.
Bu son 1-1,5 yıl içerisinde tabii bu çocukların özellikle okuldaki eğitimi takip etmeleri bir sandalyenin üstüne 6 saat 7 saat ciddi sırt ağrıları, bel ağrıları, şekil bozuklukları, duruş bozuklukları çok fazla.
Çalışma ortamında alınacak küçük önlemlerle duruş bozukluğunun önüne geçmek mümkün.
Bilgisayar karşısında kollarınızı koyacağınız yer bile önemlidir. Çünkü o kadar çok sinir sıkışmalarına karşılaşıyoruz ki kollarda bel çukurluğunu koruyacak büro tipi koltuklar, ona ait iskemleler çok daha faydalı olacaktır oturuşlarımıza tabii.
Ders aralarında mutlaka ev içinde yürüyüş ya da egzersiz yapılmalı. Omurgaya binen yükü artırıp duruş bozukluğunu tetikleyen bir diğer unsur da fazla kilo. Uzmanlar ebeveynleri çocuklarını fast food tipi beslenmeden olabildiğince uzak tutmaları konusunda uyarıyor.